Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. O beklenilen, istenilen artış artık geliyor mu? Yukarıya doğru gidecek miyiz? Formasyonlar ne durumda? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Önemli bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin tarafında aslında hem dıştan gelen flama yapısı dediğimiz veya simetrik üçgen diyenler de olabilir. Bu yapının yukarıya doğru kırıldığını gözlemleyebiliyoruz ve burada bir gün kapanışına ihtiyacımız var. Neden gün kapanışına ihtiyacımız var? Çünkü formasyonların aktif olabilmesi adına arkadaşlar bir mum kapanışı gerekiyor. Ve burada da görüyorsunuz keskin bir fiyat artışı, ardından daralan bir fiyat yapısı ve sonrasında kırılımla birlikte direkt, direkt kadar bir yükseliş bekleniyor. Yani Bitcoin'de aslında hedeflenmelerin burada direği, direği kadar olarak e, olacağını düşünürsek bizleri arkadaşlar direkt olarak e, yüz K seviyelerine doğru götürüyor. Bu seviyeleri zaten konuşmuştuk. Yani üst banda doğru bir hareketlenme görebileceğimizi söyleyen bir formasyonun aktif olabileceğini söyleyebiliriz. Bu yüzden ne istiyoruz? Gün kapanışına bunu yansıtmamız gerekiyor. Yani gidip iğne olarak bırakıp sonrasında bu e, direkt olarak yetmiş bin üç yüz yetmiş bin dört yüz seviyelerinde bir kapanış yaparsak maalesef bunu doğrulayamayacağız arkadaşlar. Yani ne yapmamız gerekiyor? En azından gün kapanışını yetmiş bir bin dolar üstünde yapmamız gerekiyor ki biz burada artık kapanış geldi. Biz bu formasyonu yukarıya doğru kırmayı başardık ve hedeflenmelerimiz e, direkt olarak yüz K seviyeleri olabilir şeklinde yorum yapabilmemiz gerekiyor. Bakalım gün kapanışını yapabilecek miyiz? Onun akabinde takip ettiğimiz bir diğer yapı daha vardı. Hatırlayanlar olacaktır. Diyorduk ki Kindicator açısından hep burada satlarda devam ediyoruz. Hatta Twitter üzerinden de paylaştım. Bir kapanışla birlikte kırılım gelebilir ve kırılımın akabinde de arkadaşlar bakın daha sert yükselişler beklenebilir şeklinde yorumladık. Ve burada baktığımız zaman aslında dört saatlikte de yukarıdan gelen trend hattı kırıldı. Kırdıktan sonra retest mi yapıyoruz acaba şeklinde düşünebilirsiniz. Ve burada baktığımız zaman aslında şöyle bir durum da olabilir arkadaşlar. Bakın burada trend hattını ne kadar zorluyoruz. Kırdıktan sonra bazen şöyle bir retest yapabiliyoruz. Yani bu retest dediğimiz olay nedir? Bakın burada tekrardan mora doğru bir ziyaret olabiliyor. Yani burada arkadaşlar yakınlaşırsak kırdım, mora doğru bir ziyaret, mora doğru bir ziyaret yaklaşma, ardından sert hareketler devam ediyor. Yine burada arkadaşlar mesela e, direkt olarak kırdım, kırdıktan sonra yeşile kadar bir geri çekimi yaptım, ardından daha sert yükseliş yaptım şeklinde düşünebilirsiniz. Bakın burada ise hiç retest vermeden direkt yükseliş geliyor. Burada bakın hiç retest vermeden direkt yükseliş yapıyor. Burada bakın kırıyor, tekrar mora doğru geldiğini gözlemliyoruz. Mesela burada kırıyor, tekrar mora doğru gelip bir yükseliş yapıyor.
Bu yüzden aslında şu olay olursa da korkmamak gerekiyor. Yani Bitcoin diyelim ki altmış sekizlere tekrar geldi. Bu dahi Bitcoin hareketini aslında engellemeyecektir. Çünkü bahsettiğim gibi geçmişte de bazen bunu yapıyor. Yani ne yapıyor? Burada çoğu zaman bir long şişkinliği oluyor. Birazdan bu long şişkinliğine de bakarız. Longlar ne durumda? Bunları temizlemek adına market sert bir düzeltme verip ardından yoluna devam etme şeklini de uygulayabiliyor. Fakat dediğim gibi bu kesin olacak bir şey değil arkadaşlar. Kademe kademe takip edeceğiz. Eğer ki bu retest olursa, yani altmış sekiz bin yüz, altmış sekiz bin iki yüzlere doğru bir geri çekilme dahi görsek bile bahsettiğim gibi korkmamak gerekiyor bana kalırsa. Umarım bu geri çekilmeyi vermeden yukarıya doğru daha sert hareketlere devam ederiz. Bu bizim daha da işimize yarar. Neden diyeceksiniz? Arkadan koşturaraktan alım yapamayanları daha da yukarıdan almaya ikna edebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım bu retesti verecek mi, vermeden yoluna devam edebilecek mi? Yani ne, neyi takip edeceğiz? Bahsettiğim gibi günlükte yetmiş bir bin dolar üstünde kalması ve dört saatlikte ise altmış sekiz bin dolarların kırılmaması gerekiyor. Yani bu iki band bizim için şu anda önemli seviyeler olacaktır. Bakalım bu şekilde takip edeceğiz. Onun akabinde Bitcoin tarafında takip ettiğimiz bir diğer yapı ise bin iki yüz yetmiş iki seviyesiydi ve burayı dün arkadaşlar kırdık. Bakın hatta size de e, söylemiştim, bu altmış dokuz bin iki yüzlerin üstünde bir kapanış gelirse bu çok pozitif olacaktır. Ve bunun akabinde bakın re-, direkt olarak kırılımı yaptı, ardından retest'e verdi. Yani ne yapmış burada? Hemen dört saatlik yapıda gözlemlerseniz arkadaşlar bakın kırılım geldikten sonra retestlerin de geldiğini görüyorsunuz. Noktası retestler, ardından yukarıya doğru hareket. Yani günlük kapanışı üstünde yaptı, yukarıya doğru hareket. Peki şu an ne beklenir? Şu an aslında hala Bitcoin tarafında kırmızı bantlar öncelikle hedeflenebilir. O da yetmiş beş bin dolar seviyelerini gösteriyor. Yani zirveyi yenileyebileceği anlamı taşıyor. Onun akabinde peki burada Fibonacci seviyesi olarak baktığımız zaman ise yetmiş yedi bin beş yüz dolarları anlık olarak söylüyor. Kademe kademe takip edeceğiz bakalım. Yani burada Bitcoin tarafında şu anda işler pozitif olarak devam ediyor ve kısa vadede geri çekilmeler gelse bile bunlar normal olarak kabul edilecektir. Tekrardan bunun altını çizmek istiyorum. Peki Bitcoin tarafında geçmiş fiyat hareketlerine bakarsak ne görüyoruz derseniz arkadaşlar. Bakın burada yine kırmızıyla yeşil arasında bir oyalanma süreci yaşamıştık ve bunu aslında burada da yaşadığımızı gözlemliyoruz. Kırmızıyla yeşil arasında yaşanan bir e, bant karmaşası, yani bir türlü kırılamaması, ardından yeşilin kaybedilmemesiyle birlikte kırmızıyı kırıyoruz, sert bir şekilde mora doğru gidiyoruz. Yani bunu da yaparsak kırmızıyı sert bir şekilde kırıp, ki bunu da nasıl onaylarız? Yüksek ihtimal şu, hem bir altı yüz on sekiz hem de kırmızı bandın aynı anda alınacağı seviye yetmiş yedi bin beş yüz.
Bunun sertçe kırılması bizlere şu sinyali de verir diye düşünüyorum. Biz mor banda gidebiliriz. Yani yüz K'ların üstünü gösteriyor. Hatta bakın yüz on üç bin dolar hedeflerini bizlere veriyor. Peki bu hedeflenmeyi veren başka bir olay var mı derseniz? Var arkadaşlar, sizlerle konuştuğumuz bir çanak formasyonu vardı. Ve bu çanak formasyonuna bakın retestler geldi. Hatta ikinci kez retest geldi. Ve buradan artık kopup gidecek miyiz? Yani bu da bir diğer önemli soru. Çanak formasyonlarında ne oluyordu? Veya buna dediğim gibi Adam Eve formasyonunda diyenler oluyordur. Yani burada hızlı bir fiyat hareketi, ardından kazanma ve hareketin devamı şeklinde. Burada da aslında hedeflenmelere baktığımız zaman yüz on altı bin dolar seviyelerini bizlere gösteriyor. Yani yüz K'ların üstünün gelebileceğini gözlemleyebiliyoruz. Bu yüzden sabırla beklemeye devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. Onun akabinde peki riskleri daha da arttırmak, coin piyasasına daha da girmek, daha güvenli bir alım imkanı yakalamak istiyorsak ne yapmalıyız? Burada açıkçası arkadaşlar, burada, e, bizim U S D T dominansında takip ettiğimiz bir bant var. Bu bant iki bin on yediden bu yana aktifliğini sürdürüyor. Ve buraya her geldiğinde tepki almayı başarıyor ve her tepki aldığında da Bitcoin'de maalesef düşüş yaşıyoruz. Ve burada hatta geldi, tepki aldı, gitti, bir daha tepki aldı. Burada bizim şunu görmemiz gerekiyor. Gidip şu anda dört seviyesini kırması gerekiyor. Yani burada haftalık kapanış yaparsa dört seviyesi altında bu bize şu sinyali verir. U S D T dominansı önemli bir trend hattını kaybetti. Artık Bitcoin'de boğa yükselişlerinin daha da sert olabileceği evreye doğru giriyoruz sinyali olur. Bu yüzden ben şu haftalık kapanışta şu dört seviyesinin kaybedildiğini de görmek istiyorum arkadaşlar. Riskleri biraz daha arttırmak, coin piyasasına daha da fazla para sokmak, yine nakit oranımı daha da azaltmak adına bunu görmek istiyorum. Geldiği anda da zaten konuşuruz. üç doksan sekizde biliyorsunuz. Bakın tam buradan tepki almıştı. Şu an ise biraz daha yükseldi. dört seviyesi. Yani dört seviyesinin aşağı yönlü kırılması marketi rahatlatacaktır. Burada yine biliyorsunuz bakın önemli bir trend hattı olduğunu göstermek adına iki grafiği yan yana koydum. Burada bir numaraya baktığınız zaman düzeltme, iki numaraya baktığınız zaman yine trend hattına gelme, düzeltme, üç, dört numara bu şekilde ve şu anda beş numarada mıyız, değil miyiz? Yani burayı kıracak mıyız? Bunun onayını almamız gerekiyor. dört seviyesinin kırılması ve Bitcoin'de artık bağların daha da yukarıya doğru kopması anlamına gelecektir. Onun akabinde dominans ne yapıyor? Bitcoin dominansında aslında biliyorsunuz altcoin'ler, altcoin'lerin daha da güzel atak yapabilmesi adına biz bunun aşağı doğru gelmesini istiyoruz. Burada daralma devam ediyor arkadaşlar. Yani bakalım bu daralmayı Nisan sonlarına kadar sürdürebilirler. Ee, bizim istediğimiz ne açıkçası? Burada arkadaşlar elli iki seviyesinin aşağı yönlü kırılması. Yani altcoin'lerde yaşanan hareketlerin daha sert olmasını istiyorsak elli ikiyi kırması ve burada olduğu gibi sert bir dominansın geri çekilmesini görmek istiyoruz.
E, bunu gördüğümüz takdirde aslında paranın altcoin'lere daha da akacağını söyleyebiliriz. Onun akabinde elli beş nokta beş yukarıya doğru kırılırsa ne olur peki? Bu defa altmış seviyelerini konuşacağız. Yani paranın biraz daha Bitcoin'e akıp altcoin'lerin biraz daha ezildiği evre olabilir. Bu yüzden şu e, trend kırılımı, bu daralmanın sonucu da aslında paranın altcoin'lere mi Bitcoin'e mi daha fazla akacağını gösterecek önemli bir unsur olacaktır. Onun akabinde long short oranına bakmadan önce M X C borsası yeni kayıt olan kullanıcılara özel çok güzel bir kampanya yaptı. Yeni kayıt olup kimliğini doğrulayan her kullanıcıya yirmi dolar vadeli işlem bonusu veriyor ve bununla işlem açarak nakite kolayca çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda beş M X kazanabiliyorsunuz ve M X C borsası şu anda en düşük işlem ücretlerini uygulayan borsa arkadaşlar. Yani siz işlem açarken işlem ücreti ödüyorsunuz. Fakat burada M X C tarafında açarsanız bu işlem ücretlerinden tamamen kurtulabilirsiniz. Yine referans indirimli linkim yorum açıklama kısmında bulunuyor. Dediğim gibi yorum açıklama kısmından kayıt olarak kimliğinizi doğrulayıp bu kampanyadan faydalanabilirsiniz. Likidasyonlara baktığımız zaman aslında arkadaşlar son bir hafta biliyorsunuz şu, e, longların e, likidasyonuyla geçmişti. Yani longları fazlasıyla içeriye almıştı market maker. Şu an ise son iki günde shortların biraz daha fazla içeriye alındığını gözlemliyoruz. Bugün mesela doksan iki milyon dolara kırk dört milyon dolar şeklinde e, shortların daha fazla likide olduğunu söyleyebiliriz. Peki şu anda içeride kimler daha fazla derseniz tabii ki longlar daha fazla ve burada longların oranını görebiliyorsunuz. Dün mesela bu seviyedeyken bir anda longlar yeniden aktifliği ele aldılar. Ve burada arkadaşlar eğer ki bahsettiğim düzeltme olursa da, yani burada longlar biraz daha abartırlarsa, mesela buradaki seviyelere doğru gelirlerse aslında o düzeltme evresinin gelmesi de doğal olur. Bu yüzden bahsettiğim gibi yani bu düzeltme illa gelecek diye bir şey yok ama gelirse de korkulmaması gerektiğini düşünüyorum. Onun akabinde peki likidasyonlar, heatmap'ler ne durumda? Yani nereye gider, gidersek kimleri içeriye alabiliriz? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Burada arkadaşlar e, bakın yetmiş üç bin e, dolarlarda iki yüz on yedi milyon dolar şeklinde yüklü likidasyonlar var. Yani yukarıda yetmiş üç bin, yetmiş üç bin dolar, yetmiş üç bin beş yüz dolarları gösteriyor. Aşağıda ise bakın yetmiş bin altı yüz dolarlar ve yine aşağıda, daha da aşağıda altmış sekizlerin altında bayağı bir likidasyon var. Yani market maker bunları almak isterse de e, görüyorsunuz dört yüz yetmiş iki milyon dolarlık bir likidasyon var. Bakalım hangi yön temizlenecek. Biraz daha uzaktan baktığımız zaman ise burada arkadaşlar yukarıya yönlü olaraktan yine e, bu eski zirvenin, yani yaptığı yetmiş üç bin dolar seviyelerinin üstünde likidasyonlar birikmeye devam ediyor. Bakalım hangi yön temizlenecek, bunu da sizlerle birlikte takip edeceğiz. Onun akabinde A B D tarafında arkadaşlar e, dördüncü ayın onunda, yani iki gün sonra çarşamba günü biz e, Mart ayına ait enflasyon verisini göreceğiz. Beklentiler üç nokta ikiden üç nokta dörde çıkacağı yönünde arkadaşlar. Bakalım burada e, enflasyon gerçekten de üç nokta dört gibi artışla mı tamamlayacak? Bu da bir diğer önemli ayrıntı olacaktır. Çünkü biliyorsunuz yüzde iki gibi bir hedefleri var. Bunu da sizlerle birlikte canlı yayında zaten takip ederiz. Onun akabinde para yakımlarına devam ettiklerini zaten konuştuk. yedi nokta dört trilyon dolar. Yine buradaki aslında ayrıntıları da yakalamamız gerekecek. Yani bu para daraltımından ziyade artık parayı ne zaman basacaklar? Bunu da anlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz para basımına geçtikleri anda Bitcoin'e de paranın daha fazla aktığını biliyoruz. Bu da bizim işimize yarıyor. Bakalım bu evreyi ne zaman göreceğiz? Onun akabinde bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman ise onlar bir kademe alım yapmıştı. Şu an ise yatayda gidiyorlar. Yani şöyle bir sert alıma ihtiyacımız var. Bu sert alım mumu geldiği anda da burada artışların burada olduğu gibi daha sertleşebileceğini konuşabiliriz. Onun akabinde Fear and Greed Index'te ise şu anda yetmiş altı seviyesinde ve aşırı açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.